Hadi bakalım. Yine geldik. Bir masal daha okuyalım. Aptalla Kurnaz. Bir zamanlar Dankuro ve Takuro adında iki kardeş yaşarmış. Dankuro büyük kardeşmiş, zenginmiş, zengin olmasına ama son derece aptalmış. Küçük kardeş Takuro ise çok fakirmiş ama çok da zekiymiş. Takuro bir gün kendisine çay hazırlamak için su kaynatıyormuş. Ama harlı ateş çaydanlıktaki suyu fokurdatıp taşırmaya başlayınca Takuro çaydanlığını taşmaması için ateşten kaldırıp tahta zemin üzerine koymuş. Tam o sırada da kardeşi Dankuro ziyaretine gelmiş. Dankuro ateşin üzerinde olmamasına rağmen içinde suyun hala kaynadığını, çaydanlığı görünce şaşkınlıktan ağzı açık kalmış. "Demek senin böyle sihirli bir çaydanlığın var," demiş Takuro. "Kendiliğinden suyu kaynatıyor." "Evet," demiş Takuro. "Bu çok sihirli bir çaydanlık. Suyu içine koyduğun anda kendi kendine ısıtıyor. Ateş gerekmiyor. Ama bu çok nadir ve pahalı bir çaydanlık. Bunu bana satmak ister misin?" diye sormuş heyecanlı Dankuro. "Ne kadar istersen vermeye hazırım." Anlaşmışlar ve iki katına Takuro çaydanlığı kardeşine satmış. Dankuro sevinçle evine gitmiş ve karısına sihirli çaydanlığa ne kadar ucuz sahip olduğunu anlatmış. Çaydanlığı temizleyip içine su koymuşlar. Sonra da masanın üzerine koyup suyun kaynamasını beklemeye başlamışlar. Ama çaydanlıkta hiçbir değişiklik olmuyor. Su ısınmıyormuş. Dankuro öfkeyle kardeşinin evine hesap sormaya gitmiş. "Ama sen bu çaydanlığı ovmuşsun galiba," demiş kardeşi Takuro. "Çok yazık, çok yazık. Çünkü çaydanlık ovulup parlatıldığında sihri de kaybolur. Bunu sana söylememeliydim." Bir başka seferde Takuro atların ahırına samanların ve at dışkılarının arasına iki altın para bırakmış. Ağabeyi Dankuro ahırda altınları görünce Takuro'nun dışkısı altı olan bir atı var sanmış. Atı kendisine satması için Takuro'ya diller dökmüş. Sonunda 10 altına altı satın almış ve atı almayı başarmış. Yolda da Takuro'yu nasıl kolayca kandırdığını, bu atın dışkısıyla vereceği altınlarla kendi fiyatının 10 günde çıkaracağını hesap ediyor ve çok seviniyormuş. Evde bu değerli at için hemen yeni bir ahır yaptırmış, döşemeyi de pahalı tahtalardan döşetmiş, sonra da atın dışkısını yapmasını beklemeye başlamış. Ama nafile, bu atın dışkısının öteki atlardan hiçbir farkı yokmuş. Hırsla kardeşinin evine gitmiş, ona kendini kandırdığını, bu atın da diğerleri gibi sıradan bir at olduğunu anlatıp paramızı geri almak istemiş. Ama kardeşi sakin bir sesle şunu sormuş. Bence sen at için yeni bir ahır yaptın ve bu ahırdaki döşemeyi de tahtadan döşettin, öyle değil mi?
Oysa bu atın toprak zeminli bir ahırda kalması gerekiyordu. Bir kere bile tahta zeminli döşeme üzerinde kalırsa bütün sihrini yitirir. Ne büyük hata yaptın, ne büyük aptallık ettin. Sana her gün altın verebilecek sihirli atı ne hale getirdin, demiş. Dankura ise hiç cevap vermeden evine dönmüş. E canım, biraz düşünmek lazım. Biraz da sorgulamak lazım, öyle değil mi?